Merhabalar, Doçent Doktor Ebru Gül Yılmaz ben. Bugün sizlere Halk İçin Ekonomi platformunu tanıtmak üzere bu videoyu çekiyorum. Halk İçin Ekonomi çok yeni bir platform. Bu platform ekonomiyi halka yalın bir dille anlatmak amacıyla kuruldu. Çıkış hikayesi de şöyle: son zamanlarda dijital platformlarda okuduğum yorumlar beni halkın kafasının çok karışık olduğu sonucuna ulaştırdı. Sebebinin de şu olduğunu düşünüyorum. Şu an bir bilgi bombardımanı var. Çok farklı kanallardan insanlara çok değişik bilgiler akıyor ve sürekli oluyor bu akış. Normal olarak kişiler hangi bilgiyi nereden alacak, bu bilgi doğru mu, aldığım bu bilgileri nasıl sentezlemeliyim konularında zorlanıyorlar. Bu sebeple bir akademisyen olarak sorumluluğumun öğrencilerimi bilgilendirmek, onları aydınlatmakla kısıtlı olmadığından hareketle ben bir başka yükümlülüğümün de bilincinde olarak bu platformu kurdum. Akademisyenler sadece öğrencilerini değil, halkı da aydınlatmak yükümlülüğündedirler. Buna inanıyorum. Bu sebeple bu platforma diğer akademisyen arkadaşlarımı da çağırıyorum. Ekonomi konusunda bilinçlendirme seferberliği gibi düşünebileceğimiz bu platformdan istediğiniz gibi bilgilendirme yapabilirsiniz. Kapımız sizlere açık. Sevgiler.